AREN TV'den hepinize merhabalar. Biraz önce değerli dostlar Ankara'da zamanlaması şu günlerde çözüm sürecinin konuşulduğu günlerde bir saldırı gerçekleşti ve zamanlaması manidar değerli dostlar. Bu saldırı Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde bulunan Türk Uçak Sanayi ve Anonim Ortaklığı TUSAŞ tesisine saldırı gerçekleşti. Saldırı sonrası siyasiler peş peşe açıklamalar yaptı. Özgür Özel, CHP Genel Başkanı Özgür Özel de Diyarbakır'da saldırının zamanlamasına dikkat çekti. Şimdi özellikle sosyal medyada DEM Parti'nin ne açıklama yapacak merak konusuydu. DEM Parti'den ilk açıklama geldi. Mecliste açıklamayı yapan isim DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli. Sezai Temelli bu saldırının zamanlamasına dikkat çekerek dikkat çeken uyarılarda bulundu. Şimdi DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli'nin Ankara'daki zamanlaması manidar saldırıya ilişkin açıklamasını sizlere izleteceğim değerli dostlar ve bu açıklamayı DEM Parti kınadı değerli dostlar. Yani Sezai Temelli konuşmanın sonunda bu saldırıyı kınadığını da ifade etti. Bu da önemli bir detay olduğu için özellikle altını çizeyim. Şimdi Sezai Temelli'ye beraber konuya ilişkin yaptığı açıklamasını izleyelim.
Sayın Temelli buyurun.
Evet, çok üzgünüz. Yine insanlarımız öldü. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii sadece bu olaya, bu olay kapsamında bakmamak gerekiyor. Kaç gündür bu ülkede son birkaç haftadır aslında çok önemli bir tartışma sürdürülüyor. Bu tartışmaların çok çok büyük bir kısmı Türkiye toplumunun beklentilerine yanıt veriyor. Çünkü uzun süredir Türkiye toplumu bu savaş, şiddet, bu ölümlerden kurtulmak isterken böyle bir olayla karşılaşıyoruz. Zamanlaması manidardır. Provokasyon her tarafından belli olmaktadır. Dolayısıyla da bu tür şeylere karşı ısrarla, inatla halkın, toplumun beklentisi olan barış içinde bir arada yaşama beklentisine ısrarla yanıt vermek zorundayız. Geç kaldığımız her adım aslında işte bu yitip giden canlara mal olmaktadır. Dolayısıyla ben bu olayı bir kez daha kınıyorum.
Evet değerli dostlar, Sezai Temelli'nin de belirttiği gibi ben de buna ekleme olarak bir önceki çözüm sürecinin bitme noktasını hatırlatmak istiyorum. Özellikle Urfa'nın Ceylanpınar ilçesinde iki polisin kafasına sıkılarak infaz edilmesinden sonra çözüm süreci sonlandırılmıştı. Ve bu konuşmalarla beraber Bahçeli'nin çıkışıyla beraber Türkiye'de Kürt sorununda yeni bir çözüm süreci başlayacaksa Bu tür saldırının olabileceği zaten hem devlet yetkilileri hem de DEM Parti tarafından da bu biliniyor aslında. Ve bu saldırılara rağmen bu süreç yürütülmelidir diyorum. Bu saldırılar tabii ki bu süreci sonlandırmak adına yapılacaktır. Ve bu saldırının biçimine de baktığımız zaman değerli dostlar, ben kendi adıma söyleyeyim, örgüt ismi vermeyeceğim ama marjinal sol grupların saldırılarının tekniğine benziyor diyebilirim. Uzman değilim ama geçmiş saldırılara baktığımda bu şekil gözüküyor diye düşünüyorum. Tabii ki önümüzdeki günlerde benim bu söylediğim doğrulanır mı yoksa farklı bir şey mi çıkar, hep beraber yaşayıp göreceğiz diyorum değerli dostlar. Ve geldik bir yayınımızın daha sonuna, bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.